Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bakım günü yapacağım. Daha yeni duştan çıktığım için biraz hala böyle biraz uykuluyum arkadaşlar. Bu arada maskelerimi göstermeden önce bence bu maskeleri nereden ne kadara aldığımı hadi izleyelim.
Maskeler çok tatlış. İndirime girmiş maskeler, hoş bulduk. İndirime girmiş.
Ne?
Maskeler çok güzel. Ama hangisini alacağım?
Bilmiyorum.
Abla ölecek olacak mısın?
Sence bana hangisi olur anne?
Üstünde bakmak lazım. Mesela aloe vera maskesi var. Bundan ben de yapmak istedim sanki.
Gerçek.
Evet, aloe vera'nın maskesi diyor. Tüm maskeler indirimde aslında şu anda.
Ya ben bir tane almak istiyorum arkadaşlar. Ama ne alacağım bilmiyorum. İlk defa alacağım böyle kağıt maske. Çünkü bugüne kadar daha çok kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım. Ben yerim bu ne? Nem bombası ama ben nem bombası. Anne sence bu nasıl?
Evet, bunu bence bir görevliye soralım değil mi bu markaları da?
Bence de.
Bilmediğimiz markalar. Şunlarda da indirim var. Bunları da bilmiyoruz.
Bir çağırıp sormak lazım.
Bence bunları soralım.
Evet soralım. Arkadaşlar alışverişimi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen videomu da beğenin. Evet, bu arada Watsons'da gerçekten çok zor çekim yapılıyor. Daha önce biz tekrar çekmeye çalışmıştık. Arkadaşlar sürekli yanımıza gelip uyarıyorlar. Hani çekmeyin, çekim yasak falan diye. Ama biz yine de sizin için bu riski göze alıp çekmeye çalıştık. Şimdi o zaman maskelerimizden birini seçip yapalım. Bu arada okul öncesi bakım rutinleri de gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle bu maske. Bu maske biraz daha nemlendirici bir maske olduğu için ve şu anda da yüzümü nemlendirmeye ihtiyacım olmadığı için bunu yapmayacağım. Bunu yapabiliriz aslında, çok tatlış ve bu yumuşatıcı olduğu için bunu yapabiliriz. Bunu bir kenara koyalım biz. Sonra arkadaşlar bu böyle annemin bir tane kolajen maskesi. Kolajen maskesine de gerçekten şu an hiç ihtiyacım yok. Bu yine bu aydınlatıcı ve besleyici. Bunu da koyayım kenara. Ha bu arada arkadaşlar yeni TikTok hesabım tuanas.diğeri, orada bakım rutinlerimi falan hepsini ayrıntılı paylaşıyorum. O hesap 1K olunca da oradan canlı yayınlar açmaya başlayacağım. O yüzden takip ederseniz çok sevinirim. Bu da enerji verici bir maske. Bu arkadaşlar peeling maskesi ama bunu ben başka planlarım var bunun için. O yüzden bunu şimdi kenara koyuyorum. Size de bunu hiç ama hiç söylemiyorum. <laughs> Bu da aloe vera maskesi. Ya bu aslında annemle ortak ama şu an kim yapacak bilmediğim için bunu kenara koyacağım. Ben kararsız kaldığım olan bu maskemi yapmak istiyorum şu anda. Çünkü acayip tatlış görünmüyor mu arkadaşlar? Şuna bir bakar mısınız?
Civcivli, çok tatlış ve siyah maske büyük ihtimalle. Siyah bir kağıt maske. O zaman hadi yapmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyım. Yapacağım maskemi. Şöyle bir tekrar size göstereyim bu arada. Bu Watsons maskeleri. Ay çok heyecanlandım. Bu arada bunu 20 dakika bekleteceğiz yüzümüzde. 20 dakika. Evet açtım. Bu arada bunun içinde kalan son sıvıyı da arkadaşlar maskeyi çıkardıktan sonra yüzümüze masaj yaparak uygulayacağız. Ya! Saçımı toplasa mıydım? Evet saçımı bir toplayayım. Şurada her zaman bizim bir toka bulunur arkadaşlar. Burada bakım ürünleri olduğu için. Şimdi şöyle bir topuz yapayım alttan. Bu arada diğer maskeleri de denememi istiyorsanız bir sonraki videolarımda lütfen bunu bana belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum, gerçekten beyaz çıktı. Biz üzerinde Black Pearl yazıldığı için <laughs> siyah sandık. Ama zaten üzerinde de gösteriyordu aslında kağıt maske diye. Belki bunun başka bir özelliği vardır. Ama burada jel gibi bir şey var şu an üzerinde. Ay nasıl açacağım? Evet buldum, tamam. Arkadaşlar açmaya çalışıyorum. Evet açmaya az kaldı. Açtım. Ay koyuyorum. Arkadaşlar durun. Aa! Aa, çok soğuk, çok güzel. Bir dakika şimdi bunu oturtturmak kaldı. Yalnız şu an acayip tipsiz görünmem dışında hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Çok kötü görünüyorum. Çok kötü görünüyorum şu anda gerçekten. Bunu asla aksini iddia etmiyorum kötü göründüğümü şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda oldu. Şimdi bunu biraz içindeki ama bunu şimdi şöyle bunu böyle uyguluyoruz. Bunu bu arada şuraya koyacağım çünkü onu maskeyi yaptıktan sonra yüzümüze şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar okulda olmadığı için malum gece geç yatıyoruz, sabah da geç kalkıyoruz. O yüzden göz altlarım şişti ve çok kötü hissediyorum kendimi. İnşallah
Tuana normal konuşabilirsin aslında.
uyuyabilirim.
Normal konuşsana. Çatlamaz ki maske.
Yani.
Yo, normal konuş bakayım.
Aa öyle kalkıyor.
Normal konuş.
La la la. Güldürün ya. Evet arkadaşlar şu an maskemi yaptım ama beklememiz lazım. Şimdi gelin beklemeye gidelim sizinle birlikte. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Tuana neden böyle konuşuyorsun?
Çünkü olmuyor arkadaşlar.
Neden oluyor? Hiçbir sıkıntı olmuyor ki.
Şimdi gidelim, bunu size göstereyim ben.
Ya gülemiyorum bile anne. Bakın arkadaşlar bunu yaptım bu arada. Şimdi size bunu göstereyim. Böyle kolaj gibi yaptım aslında. Favorim bu. İkinci favorimi sorarsanız o da bu. Ama üçüncüyü sorarsanız bu. Bu. Yani böyle gidiyor. Şunu birazcık sonradan yaptığım için bu biraz kötü oldu. Ama şu da biraz. Aslında bunun içine göz yapacaktım. Sonradan kalplerin küçük olduğunu fark ettim. Bu da böyle kaktüsler. Yani bu şekilde kolajlı bir şey oldu aslında. Estetik bir resim. Beklemedeyim, bekliyorum. Çok tipsiz görünüyorum. <laughs> Çok. Arkadaşlar şu an psikolojik olarak mı bilmiyorum ama konuşamıyorum asla. Ama konuşunca böyle kalkıyor maske, o yüzden olabilir. Yani şu an böyle oturuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda böyle oldu yüzüm. Ve şu an tam 20 dakika geçti. Birazdan yıkayacağım. Ama yüzüm gerçekten çok ferahlattı şu an maske. O zaman şimdi yıkamaya geçelim. Yani evet, yüzünü temizle, maskeyi yüzüne yerleştir, 15-20 dakika beklet. Maskeyi çıkart, cildini tamamen emilene kadar nazikçe masaj yap. Bitti. Yıkamak hakkında hiçbir şey yazmıyor. O yüzden yıkamayacağız. Hazır mısınız? Arkadaşlar çıkarttım. Oh, yüzüme kavuştum şu anda çok şükür. Ama yüzüm şu an yumuşacık oldu. Bunu <laughs> çok komik. Bunu nereye koyayım? Şuraya şimdi. Şimdi bunun içinde arkadaşlar bunun jeli kalıyor. Yani hani bu maskenin üzerindeki jel var ya. Ondan böyle biraz elime sıkacağım. Geri kalanını artık annem sürer. Çünkü benim yüzüm o kadar da büyük olmadığı için. Ah, arkadaşlar hele demin maske vardı. Koridorda deliler gibi koşturuyorum. Çünkü esince böyle bir ferahlatıyor. Bu arada artık bu şekilde bakım videoları kanalıma, hesabıma ya Tuana Zeybek kanalıma. Evet arkadaşlar, yüzüm şu anda bakın bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Burada alnımda birazcık sivilceler çıktı. Bu hem düzensiz uykudan kaynaklanıyor, hem de artık yavaş yavaş büyümeye başladığım için oluyor. Ama genelde alnımda çıkan sivilceler düzensiz uyku yüzünden olduğu için artık uykumu bir düzene sokmam lazım. Ama yüzüm böyle yani ferahlayıverdi. Tekrar göstereyim size. Almak isterseniz alın. Gerçekten güzel. Öneriyorum yani.
Yani videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu arada annem videonun sonuna before after yapar. Yani öncesi sonrası. Böyle sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Yeni açtığım TikTok hesabım @tuanasdiğeri'yi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.